Tarih meraklısı mısınız? Bunu duymalısınız. Mısır piramitleri sadece eski yapılar değil. Gizemli Mısır piramit levha taş devlerin derinliklerinde gizli odalar ve gizli geçitler bulunuyor. En ünlüsü olan Büyük Giza Piramidi'nin dört bin beş yüz yıldan daha uzun bir süre önce inşa edildiğine inanılıyor. İçerisinde kral odası, kraliçe odası ve hiçbir yere açılmayan gizemli hava bacaları var. Ama hepsi bu kadar değil. Duvarlar, tanrıların, firavunların ve ölümden sonraki yaşamın hikayelerini anlatan hiyerogliflerle dolu. Hatta bazıları içinde eski bilgilerin bulunduğu gizli bir kütüphane olduğuna inanıyor. Düşünsenize, o taşların arasında kilitli kalmış tüm o hikayeleri. Tuzaklardan hazinelere kadar piramitler keşfedilmeyi bekleyen tarihi harikalar labirenti. Bu yüzden bir dahaki sefere piramitleri düşündüğünüzde unutmayın. Onlar sadece mezar değil, aynı zamanda zaman kapsülleri. Geçmişin kilidini açmaya hazır mısınız? Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şehrin Kıyısında Yaşam Belgesel T V kanalımıza üye olabilir ve videolarımızı beğenerek bizlere destek olabilirsiniz.